Transformatörler. Alternatif akım gerilimini kullanım amacına göre yükselten ya da alçaltan devre elemanlarına transformatör denir. Elektrik akımının uzak mesafelere taşınması durumunda ısı kayıplarını en aza indirmek amacıyla gerilim yükseltilir, akım ise düşürülür. Daha sonra arkadaşlar şehirlerin girişlerine yine bir trafo konulur. Orada da gerilim düşürülecek, akım tekrar eski seviyesine getirilerek yükseltilmiş olacaktır. Arkadaşlar trafonun bir girişi var. Buna biz VP diyoruz. Primer diye birincil devresi. Bir de çıkışı var. Buna da VS sekonder devresi olduğu için ikincil devre anlamına geliyor. Burada arkadaşlar gerilimin yükseltileceğini veya düşürüleceğine girişteki sargı sayısıyla çıkıştaki sargı sayısı arasındaki ilişki karar verecektir. Eğer arkadaşlar çıkıştaki sargı sayısı daha büyük ise o zaman bu gerilim yükseltilmiştir. Sistem yükseltgen denir. Eğer çıkıştaki sargı sayısı daha düşük olursa o zaman bu gerilim indirgenmiştir. Yani gerilimi düşürmüş diyeceğiz arkadaşlar. Transformatörlere dikkat edin. Transformatörler doğru akım kaynaklarıyla değil, alternatif akım kaynaklarıyla çalıştığına dikkat edeceğiz arkadaşlar. İdeal bir trafo derse girişteki güç ile çıkıştaki güç birbirine eşit alınır. İdeal trafolarda verim %100 kabul edilecektir. Dolayısıyla kayıplar önemsenmeyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla ideal trafoda P primer gücü P sekonder gücüne eşit olacaktır. Güç formülü elektrikte V çarpı I ile bulunacaktır arkadaşlar. Eğer ideal trafolarda ise NP'nin NS'ye, VP'nin VS'ye, dikkat akım ters orantılı, IS'nin IP'ye eşitliği söz konusudur. Transformatörler ideal değilse bir kayıp söz konusu olacak, verim %100 olmayacaktır.
Arkadaşlar burada NP ile NS, VP ile VS oranları eşit ama IS bölü IP oranı kayıp olduğu için eşit olmayacaktır. O zaman bu trafonun verimini bulmak için çıkıştaki gücün girişteki güce oranına bakacağız. Bu da bize trafonun verimi hakkında bilgi verecektir. Burada ise arkadaşlar X ve Y trafoları birbirlerine ardışık olarak bağlanmışlar. Burada şuna dikkat etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Trafonun, X trafonun çıkışındaki şu VC gerilimi neyse bu Y trafonun girişinde de aynen VC gerilimi vardır diyeceğiz. Yani X'ten Y'ye geçerken trafolardaki NL ile NM arasındaki sarım sayıları bizim için önemli olmayacak. Direkt X'in çıkışı neyse Y'nin girişi odur diyeceğiz arkadaşlar. En sonda yine NM ile NP arasında ilişkiye bakıp sistemdeki çıkış gerilimini bulmuş olacağız. Sistemdeki çıkış gerilimine bakarak sistemin alçaltıcı ya da yükseltici olduğunu söyleyebiliriz. Ama X'in ya da Y'nin biri yükseltici, biri alçaltıcı, ikisi de yükseltici ya da ikisi de alçaltıcı olabilir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eğer ideal trafolarda verim %100 olduğunda şu formül bizim için önemli olacak arkadaşlar. Özellikle yorum sorularında bu formüle dikkat edin. VP çarpı giriş gerilimini yazdığınızda çıkış sargılarıyla çarpın. VP çarpı NL çarpı NP eşittir deyin. Çıkış gerilimini yazıyorum. VS'yi yazdım. O zaman giriş sargı sayılarıyla çarpın. VS çarpı NK çarpı NM eşitliği sağlanacaktır. Burada ise arkadaşlar trafonun bir tane girişi varken birden fazla çıkışı olabilir. İlla bir giriş bir çıkış olmak zorunda değildir. Buradaki gerilimlerini kıyaslarken yine sargı sayılarına bakarak sargı sayısı büyük olanın gerilimi daha fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Trafolar şehir içinde kullanılan transformatörler olarak adlandırılmıştır ayrıca.